Meryem Ana'nın Ana Rahmine Lekesiz Düşüşü Yortusu Ermeni Katolik kiliselerinde kutlandı.
dokuz Aralık Cuma günü Taksim Surp Hohan Vosgeperan Kilisesi'nde gerçekleştirilen ayine, Başrahip Vartan Kazancıyan, Başdiyakon Der Hagop Minasyan, Gisa Sargavak Jan Acemoğlu ve Tıbirler eşlik ettiler. on bir Aralık Pazar günü ise Samatya Anarat Hığıtyun Ermeni Katolik Kilisesi'nde yapılan ayine, Başepiskopos Levon Zekiyan, Başrahip Abraham Fırat, Başdiyakon Der Hagop Minasyan, Gisa Sargavak Jan Acemoğlu ve Tıbirler eşlik ettiler. Bu özel ayinde Surp Hohan Vosgeperan Korosu, Şef Zavenaga yönetiminde ilahiler seslendirdi. Katolik Kilisesi'nin inanç esasları arasında bulunan ve Meryem Ana'nın ana rahmine düştüğü andan itibaren özgün günahtan arınmış biçimde olduğunun ifadesi olarak yorumlanan lekesiz gebelik dogmasına dayanan yortu, Papalık merkezi Vatikan'da da ruhani lider Papa Francesco'nun katıldığı törenle kutlandı.